Stil grubunda M S yüz yetmiş, M S yüz seksen, M S iki yüz on, M S iki yüz otuz, M S iki yüz elli, M S iki yüz doksan, M S üç yüz doksan modellerinin pistonunu çıkarmak için komple motoru dağıtmak gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi orijinal bir stildir bu. Çakma stillerle sakın karıştırmayın. Çakma stiller piyasada pek çok yerde var. Şimdi bu motorun böyle kompresörü zayıf. Ben pistondan şüpheleniyordum ve egzozu söktüm. İki tane somun tutuyor egzozu. Burada karbüratörü sökmek için iki tane sekizlik somun var. Karbüratörü bunların kolay çıkar. Yani kolay sökülür. Filtrelik bölümünü çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi en çok toz karbüratör bölümüne geliyor. Bu da karbüratörü zamanla bozuyor. Bu konuya da değineceğim. Burada ilk başta karbüratörün gaz telini çıkarıyoruz. Bu şekilde. Böyle bir gaz teli var. Bu tarafı karbüratöre girer. Bu tarafı gaz çubuğuna girer. Burada motoru stop ettirmek için bobinden gelen şase kablosu var. Burada da cikle teli var. Şu anda motoru tutan sadece bir benzin hortumumuz var. Daha kolay çıkarmak için daha kolay çıkarmak için cikle kolunu çıkarabilirsiniz. Oo, bakın bu motorlu testerelerde tamir ederken sıkça rastladığımız bir durum. Görüyor musunuz?
Depodan gelen benzin direkt fışkırıyor. Aslında bu iyi bir şey. Benzin hortumunun sağlamlığını gösterir. Şimdi size bunu nasıl durduracağınızı, yani bu benzin akıyor, bunu nasıl durduracaksınız? Birinci seçenek, depo kapağını şöyle bir kere açın. Bakın gelmiyor. Daha sonra kapatın. Eğer gelmeye devam ederse buraya bir tane vida takın. Şöyle bir tane vida takın. Çünkü motoru sağa sola yatıracağınız için buraya bir tane vida takmak iyi olur. Çünkü motoru sağa sola yatıracağımız için benzin dökülmez. Karbüratörü tutan hiçbir şey yok. Böyle söktük. Daha sonra bu karbüratöre geleceğiz. Temizliğini yapacağız. Ama önce motoru bir komple dağıtalım. Zaten elimde şu an piston yok. Pistonu sipariş edeceğim ve gelecek. Şimdi burada bir tane contamız var. Şöyle çıkarıyorsunuz. Bu contayı da sakın kaybetmeyin. Motor hava alır. Burada bobinden gelen diğer kablo var. Şimdi karbüratör bölümünü sökmüş olduk. Şimdi sırada şu kapağı ve kolu çıkarma bölümü var. Bunlar da biraz teferruatlıdır bu. Görmüş olduğunuz gibi bu nasıl çıkar? Hiçbir yerde burada vidası yok. Öncelikle ha, bu kapağı da sökeceğiz. Bunun vidaları burada arkadaşlar. Şurada, şurada, şu altta falan bayağı bir vidası var. Kama kapağını adam burayı temizlemiş. Burada vidaların üzerinde kapaklar var. Bu kapakları, tapaları çıkaracağız. Şöyle bir düz tornavida yardımıyla böyle bir tapa var. bir, iki, üç tane tapa var burada. Hemen bu tapaları çıkarıp vidaları sıkmaya başlayacağım. Buradaki tapaların hepsini çıkardım. üç tane.
Evet, buradaki vidalar söküldükten sonra şurada altta iki tane vida var. Üst kapakla kolu bağlayan vida. Bu arada dışarıda bu arada dışarıda da çok güzel bir yağmur yağıyor. Bu şekilde kolu çıkarıyoruz. Şimdi burada böyle gizli bir tapamız var. Şu fren kolunun altında bu tapayı çıkarıyoruz. Burada, burada vida yok. Geçmelidir bu plastik. Onu böyle çekeceğiz. Daha sonra, şimdi anlatıyorum. Daha sonra buradaki kabloları çıkaracağız. Şurada kompresör hortumu var. O takılı, onu çekeceğiz ve kapak çıkacak ama şuradaki boğaz hortumunu da şey, şuradaki boğaz körüğünü de katlayarak dışarı atarak, yani katlayarak dışarı doğru bükeceğiz. Şöyle tornavidayla ittirerek bir tapa var. Kabloların geldiği bir tapa var. Bunu ittirin, bırakın. Hortum var. Bu hortum, şimdi kamera bunu görmez. Sökünce anlayacaksınız. Heh, çıkardım bunu da. Bakın söktükçe daha da bollaştı. Yani kapak gelmek istiyor artık. Ucu kör bir tornavida ile, yani keskin bir tornavida olmasın. Çünkü bunlar yırtılır, yırtılmasın. Ben hafif hafif yapıyorum. Şöyle içeriye doğru bastırıyoruz. Ve bir de bu arada bu var. Bunu da böyle sökün. Sonra takarsınız bunu. Görmüş olduğunuz gibi kapağı çıkardık. Bu kapak Stihl serisinde bu şekilde, az önce söylediğim modellerde M S iki yüz on, M S iki yüz otuz, M S iki yüz elli, M S iki yüz doksan, M S üç yüz doksan serilerinde bu kapaklar bu şekilde çıkar. Şimdi starter kapağını söküyoruz. Starter kapağı motoru çekme kolunun, çekme ipinin bulunduğu kapağı diyoruz. Burada zemberek, makara ve ip var. Zemberek yay sistemidir.
Makara, ipi çektiğiniz zaman makarayı ve ipi geri toplayan bir sistemdir. Burada da muhtelif arızalar meydana gelir. İp kopar, zembere kırılır, makara kırılır, tırnak kırılır ya da kapağın kendisi de kırılır. Motorda envai çeşit arıza vardır. Motorlarda envai çeşit arıza modelleri var. Seç seç beğen al. Bunları da kenara koyduk. Şimdi burada böyle contalar var. Saplamaları çıkaracağız. Şimdi bu balata da sökülecek. Buradaki volanti pervanesi de sökülecek. Öncelikle balatayı sökelim. Balata zordur. Burada bir tane sekmanımız var. Balata tasını tutan ve pulu tutan bir sekman. Kaybetmeyin. Daha sonra böyle bir tane pul var. Balata tasını da bu şekilde çıkarıyoruz ve kenara koyuyoruz. Daha sonra bunların içini temizleyeceğim. Mesela az önce bu zor çıktı fark ettiyseniz. Zor çıkmasının sebebi buradaki, buradaki saran kurumdan dolayı. Burada bir tane bilye var. Rulman var. Bu rulmanı kaybetmeyin. Şimdi sadece kaldı balata. Balatayı sökmemiz için motoru, yani motor böyle döndüğü için motoru körlememiz gerekiyor. Yani motorun dönmemesi gerekiyor. İçindeki pistonun dönmemesi gerekiyor. Normalde bunlar için tapalar var ama o tapaları da pek tavsiye etmiyorum. Demirden olan tapalar var. Bu tapalar buradan ucu yerinden takılıyor. Ucu demir olduğu için çok fazla buradan siz vidayı açmaya çalışırken basınç yaparsanız pistonu kırma şansı var. Başıma da geldi birkaç kere. O yüzden de onun yerine şöyle bir bez, şöyle bir bez parçasını şuraya tepeceğiz. Yani motorun dönmesini engelleyeceğiz.
İlk başta buradakini bir açmaya çalışalım. Buradaki vida, buradaki pervanedeki volanti pervanesindeki vida normal vida gibi açılır. Balata vidası ters vidadır. Bu somunu da çıkardıktan sonra motoru istop etmek için gelen şase kablosu var. Silindire bağlıdır. Bu yüzden sökmemiz gerekiyor. Şimdi daha zor bir yere geldik. O da balata. Ah, burayı sökmek bayağı bir zaman alabilir. Ya da bilmiyorum, belki kolay sökülür. Ters vidadır. Yani normalde gevşettiğiniz vidalarda, yani normalde vidayı sola doğru gevşetiyorsunuz. Bunu sağa doğru gevşetmeniz gerekiyor. Sandığımdan kolay çıktı. Ulan bu da yapıştı. Neyse, bunu çıkarırız. Burada bir tane pul var. Büyük yağ dişlimiz var. Bu tarafta tamam. Şimdi şu bezi de çıkaralım. Şimdi alttaki vidaları söküp silindiri çıkaracağız. Evet, buradaki vidalar uzun vidalardır. Bunu şimdi anlayacaksınız. Buradaki vidaları da çıkardıktan sonra evet, bu şekilde çıkardık. Bizim bizim çalışacağımız, yani tamir edeceğimiz kısım bunun içinde budur. Yani komple bu da diyebiliriz. Bunu kenara koyalım. Göstereceğim şimdi. Bu da gövdedir. Bunu da güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Bu da hem benzin deposu hem yağ deposu hem de ana gövde olarak böyle bir parça. Bunu da temizleyeceğiz. Kenara koyalım.
Şimdi buradaki vidaları söktük. Böyle çekseniz gelmez. O yüzden çok hafif yanlardan tıklayın ve çekin çıkarsın. Bu şekilde. Şimdi hemen bir silindir analizi. Çünkü piston belli ama silindir de evet gitmişe benziyor. O keçeler de gitmiş. Bakın burada keçeler var. Bunlar da gitmiş. Piston deseniz zaten Allah'a emanet. Bu da gitmiş. Yani bu durumda piston değişecek, keçeler değişecek. Bunlar hep temizlenecek. Karbüratör bakımı yapılacak ve komple motor temizlenecek. Bakalım, görelim neler olacak. Güzel bir şekilde çalıştıracağız ama önce parçayı sipariş edeceğim. Buradaki yan sekmanı çıkarın. Pistonu tutan gajon pimini bu şekilde bir tornavida ile vurarak çıkarıyoruz. Keçeyi tutan sekmanı bu şekilde çıkarın. Burada yeni almış olduğum pistonu granga geçiriyorum. Alp marka piston kullanıyorum. Gajon pimini, gajon bilyesini yağladıktan sonra bu şekilde geçirin ve yan sekmanları takmayı unutmayın.
Bu işlemden sonra krank kapağını bu şekilde benzinle güzel bir şekilde temizleyin. Eski sıvı conta kalıntılarını tornavida yardımıyla temizledikten sonra oraya güzel bir şekilde sıvı conta süreceğiz. Sıvı conta silindirden hava kaçmasını ve hava almasını engelleyen bir conta sistemidir. Normalde kağıt conta da vardır ama bu motorlarda sıvı conta kullanılır. Burada görmüş olduğunuz sıvı conta tüpünün ağzı donduğu için tornavidayla deldim ve kalan sıvı contayı bu şekilde sürüyorum. Sıvı contayı güzel bir şekilde yedirin ve her yere eşit miktarda sürün. Pistonun sekmanlarını takmak en nazik işlerden bir tanesidir. Sekmanları tuttuğunuz zaman V şeklini alacak biçimde takın. Pistondaki noktaya denk getirin ve bu şekilde bırakın. Önce alt sekmanı takın ve daha sonra da üst sekmanı takın. Çıkma temiz bir silindir bulduktan sonra içini güzel bir şekilde yağlıyorum ve pistonu birazdan içine geçireceğim.